Bir de o taraftan bakın. Puan farkı nasıl makas bir anda kapanıyor? Yani 3 puanlık ligde Fenerbahçe aman aman top oynamıyor. Bir defa yani Fenerbahçe çok iyi oynuyor. Fenerbahçe eziyor demiyorum. Çok net söylüyorum. Fenerbahçe'nin mesela orta sahasında falan büyük sorun var. Şu Beşiktaş takımı bile topa vurmadan orta alana çabuk çıksın. Ha. Fenerbahçe'nin tutan olayı şu. Ersun'un futbol mantalitesine Fenerbahçe forması uydu. Ersun Yanal'ın futbol mantalitesine Fenerbahçe forması uydu. Gençler Birliği'nde, Ankara Gücü'nde, Denizli'de aynısını yapamazsın. Hakemler seni bayıltırlar. Bir sarı, bir sarı, bir kırmızı, bir kırmızı gidersin. Fenerbahçe'ye gücü yetmedikleri için hakemlerin Ersun Yanal bu taktiği her dönüşte faul, her dönüşte indiriyorlar rakibi. Çekiyorlar. Hakem ikisine veriyor, dördüne vermiyor. Bu her hakem için aynı. Gücü yok hakemlerin. O zaman da Ersun bu sistemden götürüyor. Bunu çok net söylüyorum. Seyredin Fenerbahçe maçlarını, görürsünüz taktik faulleri. Her çıkışta niye? Çok adamla geliyorlar, geriye rahat dönemiyorlar. Bugün Gökhan Gönül eski Gökhan Gönül değil. Caner tarafından çok açık veriyorlar. Ya bugün biraz dikkatli oraları işlersen çok açık alırsın. Bugün Fener'in yediği golde santraflar önde, sağ bek önde, Caner libero. Böyle bir sistem var mı dünyada? Santraf kimse arkadaki adam ellerini açtığı zaman şöyle şöyle açan ellerini, bunun gerisine giremezsin. Bu şeydir, bloktur. Bunun arkasına düştün mü bozarsan 5 kişiyi bozarsın. Bugün yediği gole bakın. Offside'de el kaldırıyorlar, alakası yok yedikleri gol. Yani Fenerbahçe takımında daha noksanlar var. Ama diğer takımlarda o güç yok.
Yani zorlayacak durumda yok.
Galatasaray bu kadroyu kurmasına rağmen o gücü yok. Ersun Yanal dalga geçiyor Beşiktaş'tan. Galatasaray'la Kasımpaşa'yı saymıyorum. Ama orada tahrik olacak insanlar yok. Kim tahrik olacak orada? Drogba'ya bakıyorum abi. Olur mu böyle şey ya? Free kick Drogba, penaltı Drogba, korner Drogba, out Drogba filan yani. E nasıl olacak bu iş? Bunları gördükten sonra bu Fener büyük hata yapmazsa şampiyon olur diyorum. Ama Fenerbahçe öyle aman aman top oynamıyor ha. Çıkıp böyle ezme mezme yok.
Ama diğerlerinden daha iyi oynuyor.
Diğerlerinden iyi. Hakem desteği de alıyorlar. Hakem desteğini oyunun şeklinde alıyorlar. Ersun Yanal'ın mantalitesinden alıyorlar. Taktik faul yapıyorlar. Bunu yiyor hakemler. Türkiye'de bunu çözecek hakem az var. Yok gibi bir şey. Çünkü futbolu bilmiyor Türkiye'deki hakem. Bugün bana anlatıyor.
Şimdi Bülent Yıldırım böyle gidiyor diyor böyle. Ha nasıl öyle gidiyor? Kaleciyi açacak ayağına vuracak topu boş kaleye. Yani illa topla kalecinin göbeğine mi gidecek? Bariz gol şansı.
Dani'nin atılması doğru mu?
Doğru.
İki sarısı da mı doğru?
Doğru.
Peki. Ümit Kurt'un atılması.
Hangi pozisyon? Öyle hatırlamam.
Şimdi bir atağa kalktılar orada. Burak tam
39.
Burak'ın düştüğü pozisyon mu?
kontra atağa kalktı. Evet.
Doğru. Burak orada akıllılık yaptı. Arkadaşlar bir forvet oyuncusu müdafaanın önüne geçtiği an akıllı forvet topu alıp omuzu koydu mu müdafayı arkasına alır. Sebebi yanında koşmaz. Yanında koşarsan seni iter çeker durdurur. Önüne aldığın zaman otomatik olarak ayağını sokamaz. Ve artık o önünde koşarken sen arkadan ona dikkat etmeye mecbursun.
Hocam, Drogba'nın kazandırdığı penaltı.
Hı. Bana göre penaltı şöyle penaltı. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bakın. Futbolcu burada. Rakip futbolcu burada. Topu süren adam burada. Sen top sağ taraftaysa eğer ayağını buradan sokunca topa vurabilirsin. Ama ilk topa vurursan tamam. Fakat adamın ayağına temas edip de topa vurursan bu penaltıdır. Çok tehlikelidir o pozisyon. Bence ilk temas Drogba'ya geliyor. Sonra topa gelebilir. O hiç önemli değil. Ters ayak tehlikelidir futbolcu için. Ona yattığın zaman tek topa vuracaksın.
Bakalım Sayın Kiyalı ne diyecek? Galatasaray kazandığı ilk penaltı. Cicinho'nun kol açılıyor mu vücuttan?
Penaltı bence.
Penaltı diyorsunuz. Chedjou'nun vurduğu top. Penaltı diyen var mı?
Penaltı.
Penaltı.
Penaltı abi.
Penaltı.
Ama şeyden başla ya.
Cicinho'nun atılması. Hatırladınız mı pozisyonu?
Vallahi ne yazdıysam o.
Ya hocam ne yazdın şimdi, ben şimdi yazını mı okuyayım?
Yazıyı getirseydiniz bakardık ha.
Niye hocam pozisyonları unuttum bu kadar?
Ya abi 1000 tane pozisyon var. Sen hatırlıyor musun çoğunu?
Hepsini hatırlıyorum tabii.
Çok iyi hatırlıyorsun maşallah.
Ya Cicinho'nun atılması pozisyonu Drogba'ya arkadan darbe vurması sol tarafta. Aslında 70'te yere vurduğu zaman topu atılmalıydı. Atılmadı. 90. dakikada sol tarafta
Ziya Şengül atılmalı mıydı Cicinho?
Abi sarı kart. Pozisyon sarı kart.
Daha önce sarı kartı vardı.
İkinci sarı. İkinci sarı karttan da kırmızı.
Galatasaray'ın bu galibiyetinde hakem etkisine derece etkili olmuştur. Yani Galatasaray hakemle mi kazanmıştır?
Yani bence hakem iki tarafı da yanlış kararlar verdi. Galatasaray hakem de kazanmadı.
Kazandı desek haksızlık mı olur?
Herhalde yani başta benim Ebo'nun penaltısını verse zaten 1-0 öne geçiyor yani.
Bu onlardan eğitimcisi hakemi çok başarılı bulmuş. Bu hakemlere eğitim veren kim? Yabancı var ya.
Ulenberg.
Ulenberg.
Ulenberg çok başarılı bulmuş. Çok da yüksek puan vermişler hakemi bu maçta. Bu hakemi bir üst kategoriye alacaklar herhalde. Avrupa'da şu anda idare ettiği kategorinin üstüne çıkacak. Bundan çok iyi puan vermişler. Çok başarılı bulmuşlar idaresinden dolayı onu söyleyeyim. Bayağı da yüksek bir puan vermişler. Akşamüstü bana telefon.
İroni yapıyorsun değil mi? Gerçekleri söylüyorsun.
Hayır, hayır ciddi söylüyorum.
İroni değil. Bana gelen haberden bahsediyorum.
Abi üst kademeye çıkaracaklar deyince hani çünkü daha önce
Yok yok, bunu Avrupa'da üst kademeye çıkaracaklar. Ya Avrupa'daki
Böyle maçı da
elit kategoriye belki de alacak.
maçlardan dolayı. Elit kategoriye çıkaracaklar. Bilmiyorum tabii. O Avrupa'da idare ettiği maçlara bağlı.
90'da
Yalnız bir
Hakemle ilgili sizin kanaatiniz nedir? Çünkü Kayseri Erciyes Fenerbahçe maçında da Caner'in o oyuncuyu tekmelemesinden sonra kırmızı kart.
o fiyasko. O fiyasko. İşte bak hakem için o fiyasko.
Ama bakıyoruz şimdi hep irdelenen maçların hakemi Halis Özkahya olmaya başladı. Meireles olayında yine Halis Özkahya. Yani hep tartışılan, hep konuştuğumuz ki biz bu...
Meyve olayında da çocuk haklı. Ama ona da federasyon sahip çıkmadı. Abi sen hakemini yamultursan, hakeminle oynarsan hakemi dağıtıyorsun. Hakemin sahibi yok diyorum abi. Hakemin sahibi yok. Kimse sahibi çıksınlar gelsin konuşalım abi, buyursunlar. Hakemin sahibi kimse veya sahipleri. Öyle başka yerlerde öyle bir konuşup başka taraflarda başka konuşmayacaklar. Hakemin sahibi kimse buraya gelsinler konuşalım. Şuraya otursun kimse sahibi hakemleri konuşalım. Ben varım.
Yani ne oldu? Özkahya'nın kimyasını bozdular.
Bozdular tabii çocuğun kimyası.
peki
Gene iyi gidiyor vallahi şeyine göre.
Özkahya da
üniversite
notu kırık mı çok hakemin?
Onu çok tartıştılar. Kimin?
Halis Özkahya'nın.
Yüksek diyorum ya sen.
Onu demiyorum. Sizin gözünüzle diyorum hocam.
Yok değil yani. Tamam hataları var ama öyle iki tarafa da.
Galatasaray yani hakemle mi kazanmıştır?
Yok canım iki tarafa da yaptı hatayı abi.
Artar. İki tarafa da yaptı.
Bir tarafa yapmadı. Şartlı bir tarafa hata yapmadı.
ya iki tarafa yapınca iyi mi oluyor?
İyi değil iki tarafa.
Yani <laughs> ben böyle şey anlamadım.
Ya ama hatayı şöyle yapıyor. Hatayı şöyle yapıyor. Abi şimdi egzajere ediyorsunuz. Ben diyorum penaltı, sen diyorsun değil. Hakem haklı o zaman.
Abi bak bir dakika.
Allah Allah. Sen böyle konuşunca ben diyorum ki sana göre penaltı, bana göre de değil. O zaman hakem haklı.
Bir dakika abi, tek pozisyona
Ona göre penaltı, ona göre değil. Hakem gene haklı.
tek pozisyon konuşuyorsun.
Buna göre faul, buna göre değil. Hakem gene haklı.
Maçın genelinde
6 tane, 6 tane, 7 tane pozisyonda ikiye bölünüyorsak, dördünde de evet diyorsak hakem iyi abi.
nasıl?
Şimdi Allah Allah. Ya arkadaşım, Türkçe konuşuyorum. Bir pozisyonda senden ters düştük. Bir pozisyonda onlar ters düştü. Bir pozisyonda bunlar ters düştü. 6 tane, 5 tane pozisyonda anlaşamadık. Sana göre faul, bana göre değil. Ona göre penaltı, buna göre değil. Ona göre sarı, buna göre değil. Şimdi hepsinde hakem haklı arkadaş.
O zaman dur o zaman. O zaman dur.
Duralım.
Hiçbir hakem kötü maç yönetmemiş demek.
10 dakika mantıklı.
Bu kadar sana göre bana göre filan dedikçe o zaman her hakem mükemmel maç yönetmiş.
Bir daha söyleyeyim. Türkçe olarak bir daha söylüyorum.
Evet, ben de Türkçe olarak söylüyorum.
Hakemi pozisyon olarak değerlendirirsek bir yere varamazsınız. Hakemi disiplin olarak değerlendirirsek farklı boyutlara gideriz. Caner'in çiğnenmesine şuradaki 5 kişiden de itiraz var mı?
Hakem %100 haksız.
Yok.
Kötüdür hakem o pozisyonda. Ne kadar şeyse. Ama şimdi Caner'in çiğnenmesinde 3'e 2 bölünüyorsak hakem birinden bir tarafa verecek. Biz eski üçümüz profesyonel oynamışız yıllarca. Ben bir de hakemlik yapmışım. Biz bölünüyorsak hakem de bölünüyor arkadaşlar.
Biliyorum aynı şey.
Şimdi eleştirirken mantıklı ama diyoruz ki yani adam küfür ediyor, adam tükürüyor, adam çiğniyor. %100 penaltı. Vermiyor.
Erman.